İyi akşamlar. Nokta'nın konuğu Sayın Dücane Cündioğlu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz son zamanlarda pek programlarda yer almıyorsunuz galiba. Bir videonuz var YouTube'da Sinan Bey'le beraber ama onun dışında daha çok sanki 2020'de daha sıklıkla gördük sizi.
Şöyle, pandemiyle birlikte özel yaşamımda hiç olmayan bir gelişme oldu. Geçen sene YouTube'da bir kanal kurdum. Yani kanal kurdum dediğim canlı yayınlarda konuşmaya başladım. O kadar çok konuşuyorum ki hatta bazen eşime bana bu evde söz verilmediği için 600 saat konuştum <laughs> filan diyorum.
Güzel.
YouTube'da çok şey yaptığım için bir de ayrıca bir de online derslere başlayınca, evet, felsefedersleri.com.
Felsefe dersleri. Nerede o? Felsefedersleri.com'da.
Bu tabii çok vaktimi alıyor ve yani konuşma, görünme ihtiyacımı kendi karşıladığım için hatta bazen ilk başta çok amatör heyecanıyla çok güzel videolar hazırladım kendimce. Yani mesela bir tanesini söyleyebilirim. İbn Rüşd'ün Avrupa kiliselerindeki bütün portrelerini topladım. Hatta Fransa'da doktora yapan bir talebem, yani bu konuda ben yönlendirmiştim. Bir ay, 1,5 ay uğraştım ve o bu konudaki etkinlik Ernest Renan tarafından yapılmıştı. 19. yüzyılın ikinci yarısında onun birçok yanlışını düzelttim. Ve 25'e yakın İbn Rüşd portresi, Thomas Aquinas yanlılarının, Dominikenlerin, yani kiliselerde İbn Rüşd'e karşı, dolayısıyla laik devlet anlayışına karşı açtıkları savaşta İbn Rüşd'ü nasıl hak ile yeksan eylediklerini resmeden fresklerdi bunlar. Dolayısıyla çok çalıştım. Teklifler de gelince söyleşi için filan beni mazur görün, çok yoğunum filan diye fazla katılmadım.
Peki, şimdi bu benim önümdeki kitaplar sizin kitaplarınız arasında özellikle bu programda da bahsederiz diye sizin seçtiğiniz kitaplar. Tabii ki burada sanat ve felsefe, mimarlık ve felsefe, sinema ve felsefe. Şunu merak ediyorum, bir filozof olarak size filozof dersem, bir filozof olarak kendinizi nerede konumlayabilirsiniz? Önce tarihte diyelim. Ve de önce tarihte nerede konumlarsınız ve Türkiye'de nasıl konumlarsınız?
Nasıl? Şimdi tabii Burada birkaç problem var. Bir iki televizyon kanalında beni davet ederken felsefeci diye duyurmuşlar. Birkaç felsefeci bundan çok rahatsız olmuş. Yani bu adamın nesi felsefeci filan diye. Dolayısıyla felsefe değil filozof, felsefeci tabiri bile bir statü olarak görülüyor. Ben felsefeyi tabii böyle görmüyorum. Yani sofos, malum haliniz filosofos, hikmeti seven, bilgeliği seven diye çevrilir. Fakat oradaki sevme bir arayan, yani hakikatin bilgisini arayan. Çünkü hikmet hakikatin bilgisidir. Bilgelik hakikatin bilgisidir. Olup bitenin gerçeğini arayan kişi için ilk kez Pisagoras tarafından kullanıldığı söylenir. En azından elimizdeki kayıtlar böyle. Hakikati arayan bir adam olarak kendimi tanımlayabilirim ve böyle bir espri de yaptım zamanında, başıma bela olan bir espri. Türkiye'deki tek filozof benim diye manşet atmalarına izin verdim. Hem de kendi yazdığım gazetedeydi. Fakat röportajı yapan kız U2'nun şeyi gibi, solisti gibi, bir böyle rock grubu solisti gibi benim bir fotoğrafımı bu <laughs> manşetin altına koyunca tabii ortaya çıkan manzara oradaki espriyi öldürmüş.
Ha.
Yani benim için çok hoş bir muziplikti o.
Evet.
Fakat ciddiye alınacak bir muzip. Çünkü onun devamı var. Çünkü Türkiye'de tek metafiziği ben yapıyorum.
Evet. Evet.
Çünkü modern felsefe biliyorsunuz metafiziği elediği için Tanrı sorunu çağdaş felsefenin, modern felsefenin ilgi alanı dışında. Oysa benim Tanrı'yla başım beladaydı ve ben Tanrı üzerine düşünmeye devam ediyordum. O yüzden kadim anlamıyla Türkiye'de bu işleri <laughs> ciddiye alan bir ben varım gibi görünüyor anlamında Türkiye'deki tek filozof benim demiştim.
Evet.
Bunu
Peki özür dilerim, bir parantez açalım. Sizce bu espriniz ya da belki tuzak kurmanız ya da insanları bu şekilde bir şey düşündürtmeniz bu yerine varmıyor mu? Mesela bende etkili oluyor. Yani ben sizin okuduğum ya da videonuzu izlediğim zaman tam bunu gayet iyi anlıyorum.
şimdi şöyle tabii Ben otodidakt biriyim. Yani 1978'de ben liseden siyasal nedenle kavgaya katılmaktan dolayı okuldan sürüldüm. Yani atılmadım. Sadece Üsküdar sınırları dışında okuma hakkım vardı. Fakat almadılar.
Hı hı.
Ve 3-5 ay sonra da bir olay nedeniyle cezaevine düştüm 16 yaşında.
Hı hı.
Bir tanesi de şey demiş ya, bu herif de cezaevi şeylerini anlatmaktan başka felsefeyle ilgili ne yapıyor demiş.
Hı hı.
Şimdi dolayısıyla ben formel eğitim almadığım için bazıları yani bu felsefe bölümünden mezun olmayanlar felsefeci olamaz ya da işte bırakın filozof olmayı.
Hı hı.
Sanki Sokrates ya da Sinoplu Diyojen akademiyadan mezun olmuş gibi.
Hı hı. Hı hı.
Yani Herakleitos sanki felsefenin okulundan mezun olmuş gibi. Sanki Spinoza bir okuldan mezun olmuş gibi.
Hı hı.
Felsefeyi bir meslek olarak algılayanlar var. Onlar da şey olarak kendi alanlarının tehdit edildiğini düşünüyorlar. Bir de tabii benim otobiyografim açısından bir ilginç gelişme olmuştu. Ben 2011'de yazdığım gazeteden ayrıldım. Verdiğim belediyede dersler veriyordum. Onların hepsini bıraktım ve Büyükada'ya gittim. Ve oradan da eski Dücane olarak dönmedim. Yani dünya görüşümü çok köklü bir şekilde eskiden değişmedi filan diyordum ama sonra baktım kendi kendime, oğlum dedim, ne değişmesi ya, dönüşmüşsün sen. Yani değişmeyi bile fazla iddialı görürdüm ama sonuçları itibariyle düşüncelerimi çok köklü bir şekilde alt üst edince burada tabii içinde uzun yıllar yer aldığım mahallenin genç çocukları çok, bir kısmı üzüldü, bir kısmı kızdı. İşte bazıları karşı mahalleye geçti filan gibi laflar ettiler. Ama karşı mahalle yok. Yani ben yani öyle bir şey yok. Dolayısıyla ben tam iki tarafa da yaranamayan adam haline aldım. Yani bir tarafı bizim Dücane hocamız, Kur'an ilimlerinde bize yol gösteren hocamız. Şimdi işte sanat manat diyor filan falan, böyle çok şeyler yazıldı. Galiba biraz da gavurlaştı filan gibi yorumladılar.
Ha.
Sanat manat olunca özellikle manat burada çok önemli. Yani sanat değil de manat kısmı, <laughs> felsefe, melsefe filan.
Felsefe var tabii.
Öteki bu işlerle de kendini öteden beri uğraştığını düşünen insanlar da şöyle bir tedirginlikle bakıyorlar. Benim heybemde onların aşina olmadıkları doğudan birçok kehribarlar, halılar, kahve kokuları geliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Yani baget, işte ne bileyim bir kaşar, bir şarap değil sadece, yerine böyle tesbihler, işte hacı yağı kokuları filan da muhtemelen algılıyorlar.
Hı. Yerine. Hı. Hı.
Bir de tabii şunu da kabul etmek lazım. Biz ideolojik kampların adamlarıyız. Yani Türkiye'de bir düşünce adamı olarak tanınmanız için bir yere ait olmanız lazım. Bir yere ait değilseniz sizi tanımazlar. Oğuz Atay. Oğuz Atay'ı edebiyatla uğraşan herkes tanır.
Evet.
Ama hangi tarafa ait? Bir tarafa ait olmadığı için hiçbir zaman bir tarafa ait romancılar ve şairler gibi merkezde yer almayacaktır.